Türkiye'nin savunma sanayi alanında faaliyet gösteren ilk özel sektör şirketi FNSS Savunma Sistemleri Anonim Şirketi'nin tören geçişini izliyoruz.
Önde tamamen yerli olarak tasarlanan, üretilen ve dünyanın farklı ülke orduları tarafından kullanılmakta olan Pars 8x8, hemen arkasında Pars 6x6 taktik tekerlekli zırhlı muharebe araçlarını görüyoruz. Pars 8x8 araçlar üzerinde yine FNSS mühendislerinin tasarladığı 25 mm Saber ve 25 mm Pençe uzaktan komutalı silah kuleleri bulunuyor. Pars 6x6 ise kimyasal, biyolojik, radyolojik ve nükleer tehditlere karşı teşhis ve tespit sistemlerine sahiptir.
Arkalarında ise farklı konfigürasyonları 1990 yılından beri silahlı kuvvetlerimiz tarafından da kullanılan paletli zırhlı muharebe aracını görüyoruz.
FNSS Silahlı Kuvvetlerimize Samur Seyyar Yüzücü Hücum Köprüsü, Kunduz Amfibi Zırhlı Muharebe İstihkam İş Makinesi ile Korkut ve Hisar Hava Savunma Platformlarını da üretmektedir.